Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Ey güzel Allah'ım, bizi bu güzel mescide kavuşturduğun için sana binlerce şükürler, binlerce hamdü senalar olsun.
Amin. Amin.
Amin.
Neredeyiz? Tenim'de. Tenim demek Ayşe annemizi hatırlamak demek. Yani şu an görmüş olduğunuz bu mescit Hazreti Ayşe annemizin mescidi ismini aldı. Gelin şöyle bir bakalım. Neden Hazreti Ayşe Mescidi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz veda haccı. Veda haccına geliyorlar. Şu an bulunduğumuz yer Medine yolu istikameti. Yani Mekke'ye giderken buradan geçerdi. Ve biz de otobüslerle bu bölgeden geçiyoruz. Ayşe annemiz,
Bu tarafa geçelim hocam.
şöyle gelin, gelin böyle. Gelin. Buraya geçelim. Buyurun şöyle geçin. Şöyle bir geçelim bu tarafa güzelce. İnşallah ben sizleri göreyim ki feyz alayım. Evet. Ayşe annemiz de bu veda haccının içerisinde Resulullah'ın bütün yakınları bu haccın içerisinde yüz on dört bin sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle birlikte Medine'den ve diğer bölgelerden de dahil her yerden gelen sahabelerin toplamı yüz on dört bin sahabe burada hac yapacak ama o hac veda haccı olacaktı. Çünkü Resulullah Arafat'ta topladığı zaman Ebu Bekir Sıddık anlamıştı. O gün Resulullah çok farklı konuşuyordu. O gün Resulullah çok farklı nasihatlarda bulunuyordu. Sanki aralarımız aralarından ayrılacakmış gibi ve Ebu Bekir Sıddık anlıyor ve ağlamaya başlıyordu. Ayşe annemiz Medine'ye geldiği zaman, affınıza sığınıyorum, her kadının e, iddet hali vardır. O iddet hali zuhur edince Efendimiz'e sordu, dedi ki ben rahatsızlandım. Deyince dedi ki ey Ayşe, mescide giremezsin. Yani Kabe'ye ve mescitlere giremezsin dedi. Bekleyeceksin. Dedi ki ya Resulullah, bayramın birinci, ikinci, üçüncü günü, dördüncü günü en fazla Ben hac tavafımı yapmam lazım, yapamayacağım. Peki ne olacak deyince dedi ki ey Ayşe korkma, yeyse kapılma. Allah, Allah'ın size vermiş olduğu bir cezadır bu, bir imtihandır. Onun için bekle, iddet halinin geçtiği zaman sen tekrar ihrama girersin dedi. Ayşe annemiz bekledi üç gün sonra iddet hali geçince dedi ki ya Resulullah şükürler olsun ben temizlendim. Ne yapacağım dedi. Kardeşi Abdullah İbni Ebu Bekir'le birlikte dedi ki ey Abdullah, kardeşini, ablanı al götür tenime, orada ihrama girsin ve gelsin tavaf namazını kılsın. O gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Dediler ki ya Resulullah tek başına gidebilirdi, neden Abdullah? Dedi ki çöl ortamı, yaya gidiyor, mahremdir o. Onun yanında bir koruyucu olması gerekiyor. Hani derler ya işte yanında nikah düşmeyen birisinin olması gerekiyor gidebilmesi için. O zamanın şartlarında altı ay, yedi ay, sekiz ay Elazığ'dan buraya altı ayda geliyorlarmış. altı ay bir yolculuk kadın tek başına çadırda, yolda olmaz. Uzak diyarlardan gelenlerin mutlaka yanında bir koruyucu mahremin şeyin olması gerekiyor. Koruyucu bir aileden biri, nikah düşmeyen birinin olması gerektiğini söylüyor Efendimiz. Ama lakin Medine'den geliyorlardı. Çünkü Medine'ye yakındı. Şimdi diyorlar ki ya işte olmuyor. Bakın uçağa biniyoruz. Üç buçuk saatte buraya geliyoruz. Herkesin özel odası var. Ve şu an İslam alimleri bu konuda içtihat alimleri e, izin verilmiştir. Çünkü o zamanın şartları öyleydi ama bugün farklı. İnşallah Rabbim bizi güzelliklerle buluştursun.
Amin.
Ayşe annemizin burada ihrama girdiği gibi bizi de ihramlasın inşallah.
Amin.
Rabbim niyetimizi buradan halisane bir şekilde yapmayı ve gidip böyle dolu dolu şu perşembe günü Allah'a niyazda bulunmayı bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin.
Evet, Ayşe annemizin mescidi. Burada bir su var. Çok güzel, tadı da çok güzel. İçmenizi öneririm. Yani güzel bir su, içilen bir su. İnşallah o suda denir ki Ayşe annemiz susamıştı burada.
Böyle karıştırdı, toprağın altından böyle bir suyun çıktığını gördüm dedi. Öyle diyorlar ama hakkında sahih olan bir kanaat yoktur. Öyle diyorlar. Ameller niyetlere göredir. Biz de niyetimizi inşallah şey olarak bakalım. Allah'ın izniyle Ayşe annemize ikram edilen su niyetiyle içelim. İnşallah Rabbim bizlere onun güzelliklerini yaşatsın. Bu Ten'im'in güzelliğini yaşatsın. Evet. Şimdi Lütfü Hocam siz bayanları alın. Bayanlar bölümünden namazınızı kılın. Burada toplanalım. Niyetimizi bugün burada yapalım inşallah. Olur mu? Çünkü Ayşe annemiz burada yapmıştı. Biz de burada yapalım. Erkekler de beni takip etsinler inşallah. Buyurun.